Ben yaş olayını takılır diye düşünüyordum ama yaş olayını da kaldırdı.
96 girişliyim ben. Ben de emekli olabiliyorum normalde. Emekli olmayı düşünmüyorum.
EYT'lilere ilişkin düzenleme kapsamında Beştepe'de toplantı gerçekleştirildi. Uzun bir süredir gündemin önemli başlıklarından olan emeklilikte yaşa takılanlar konusu çözüm buldu. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeyi verdi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenleme kapsamında EYT'yi bekleyen 2 milyon 250 bin kişi emekli olmaya hak kazandı.
Hakkım olanı verdi. Verdiği için teşekkür ederim. Bana vurdu. Şimdi bekleyeceğiz yürürlüğe girmesini. Yılbaşından sonra bağlanacağız inşallah.
Yaş sınırı koymadı. O güzel, onda güzel yaptı Cumhurbaşkanımız. Ama işte sigorta primlerini nasıl dolduracağız, nasıl yapacağız? Mesela askerliği ödeyeceğiz. Öyle bir sınır var ki şu anda yılbaşına kadar askerliği ödersek 30 milyar lira. Yani askeri yılbaşından ödersek 40'ı geçiyor.
İyi, güzel. Olması gerekiyordu. Geç bile kaldı. Vurdu. Sigorta primim yok. Primim olsa oluyor.
2 yıl faydası oldu işte. Yoksa 7 yıl önce olmam lazımdı. Bize çok da bir faydası olmadı. Yani yine olsun.
Yaş şartı olmadan emekliliğe imkan sağlayan düzenleme eski sistemdeki SSK, Bağ-Kur ve emekli sandığı ayrımı olmaksızın mevcut yapıdaki herkes için geçerli olacak.
Ben emekli olamıyorum ki ya.
Niye abi?
Benim çok ödemem lazım o zaman.
Bunu bekleyen geniş bir halk kitlesi vardı. Onları memnun etti ama tam olarak ülke ekonomisine ne getirir ne götürür o konuda bilgim yok.
Vallahi kendimi iyi hissettim. En azından sağlıktan yararlanacağım. EYT'liyken sağlıktan yararlanamıyordum. Sağlıktan yararlanacağım. Parası o kadar önemli değil ama dediğim gibi sağlık şu an için iyi. Yani en azından moralim yerine geldi. Bekliyordum. Hakkım olanı bekliyordum. Yani bu devletin bana bir güzelliği değil. Benim hakkımdı bu. Çıkardı. Teşekkür ederim.
Beklemiyordum. Bunlardan hiç ümidim yoktu ama sürpriz oldu.
Kafalar karıştı. Kimi 5000 günü dolduracaksın diyor, kimi askerliği ödeyeceksin diyor. Yani öyle bir karışıklık var ki şu anda. Yani ne yapacağımızı hep şaşırdık.
Erdoğan'ın açıklamasından sonra bugün emeklilik hayali kuran onlarca vatandaş SGK binalarına hücum etti.
Allah razı olsun. Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sayın Cumhurbaşkanımız iyi bir açıklama yaptı sağ olsun. İnşallah vatanımıza, milletimize hayırlı olur.